Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Shiba ile alakalı üç tane önümüzdeki gelişme var. Bunlardan bir tanesi A M C tiyatrolarının Shiba ödeme yöntemi olarak kabul edilmesi. Shiba ile birlikte Dogecoin ödemesi de kabul edilmiştir. Bu uzun vadeli güzel bir hamledir ama sadece bu hamleden bir tiyatro bileti alırken Shiba, e, Shiba ile ödeme yapılmasının Shiba'ya kısa vadede bir büyük bir pump yapmasını beklemek zaten mümkün değildi arkadaşlar. Ama bu uzun vadeli anlaşmaların içinde böyle bir şeyin olması yönünden harika bir hamle oldu. Bu arada zaten şu anda sinemalarda öyle güzel filmler yok. Bir Batman var. Çakma bir Batman filmi çıkartmışlar. Bu da e, hayatınızdan giden bir üç saat olur. Ben, ben yarısında çıkmak zorunda kaldım. Fakat bundan sonraki süreçteki bu Shiba ödemelerinin e, her şekilde Shiba'nın tanıtımına öncülük edeceği kanaatindeyim. Bu bir. İkinci olarak arkadaşlar Shiba Army Türkiye temsilcilerinin e, Elitaş'la görüşmesi olayıydı arkadaşlar. Bunu yabancı kaynaklar da Milkshake'de paylaşıyor sürekli. Fakat benim burada dikkatimi çeken e, Maliye Bakanı Elitaş demeleriydi. Eski Maliye Bakanı arkadaşlar. Elitaş'ın görevi Türkiye'deki hazırlanan kripto para yasa tasarısının komisyon başkanı. Yani kripto ile alakalı şu anda resmi olarak en üst merci Elitaş'tır. Bu anlamda e, çok önemli bir veridir bu. Shiba Army temsilcilerinin, Türkiye temsilcilerinin e, gidip de e, mecliste bunu konuşmaları arkadaşlar. Bakalım ne sonuç çıkacak? Bu açıdan e, merak içindeyiz. Herhangi bir sır ne Elitaş tarafından ne de e, Shiba Army Türkiye temsilcileri tarafından, özellikle Vet Yusuf Yusuf abimiz tarafından bir resmi bir açıklama yapılmadığı için bunu da merakla bekliyoruz arkadaşlar. Son olarak da on beş on altı faiz kararları, F E D faiz kararları açıklanacak. Bundan sonra da on yedi Mart'ta da olağanüstü bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplanıyor arkadaşlar. Olağanüstü. Yani ben buradan şöyle bir sonuç çıkartıyorum. on beş on altı Mart'ta New York'tan başlayacak bir dalga. on yedi Mart'ta hemen Türkiye'de de etkilerini gösterebilecek bir dalga oluşabilir. Küresel anlamda, global anlamda bütün piyasaları etkileyecek bir ortam oluşabilir arkadaşlar. Bu yüzden de on beş on altı Mart tarihlerine dikkat çekiyoruz. Uzun zamandır, yaklaşık iki yıldır falan F E D kararları çok da e, önemli olmazdı. Faiz artışları falan olup olmayacağı tartışılmazdı. Ama şu anda Amerika'daki enflasyon oranları da aşırı derecede yükselmiş. Yani Amerika'ya giden bir arkadaşım üç ay önce beş dolara aldığı bir sigarasını dönerken üç ay sonunda yaklaşık dokuz dolara aldığını söylemişti ki bu da yaklaşık yüzde yüz bir enflasyon demektir. Fakat Amerika'da bildiğiniz gibi bu enflasyon oranlarıyla oynuyor sürekli. Bu yüzden de ekonomiyi canlı tutmak için faiz artışı yapacak. Bu faiz artışı eğer ki enflasyonu koruyamazsa insanlar da yatırımlarını faiz yerine kriptoda değerlendirmeye çalışacaklar diye düşünüyorum. Şahsi fikrimdir. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Shiba ile ilgili şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bir gelişme olduğu zaman yine birlikte olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, pumpla kalın.